Jin Jiyan Azadî! Jin Jiyan Azadî!
Dem gelir, devran döner. Dur, dur. Söyle.
Değerli arkadaşlar, seçime çok kısa bir süre kaldı. Bu 3-4 gün içerisinde yapacaklarımızı da birbirimizle paylaşarak, birbirimize güç vererek yapmaya devam edelim. Birincisi, her bir arkadaşımız sandığa gidip oyunu kullanacak. O sandığa oy sayımı bitinceye kadar eşlik edecek, sandığına sahip çıkacak. Hareketli seçmen çalışmamız var. Onların haram oyuna karşı bu coğrafyada yaşayan ve oyu burada olan bütün insanlarımızı getirmeye çalışalım. Oyumuzu kullanalım, sandığımıza sahip çıkalım. Belediyeyi almamız sadece bir koltuğu almamız değil. Belediyeyi almamız sadece yerelde güncel hizmetleri yapmak değil. Belediyeyi almamız bizim tarihsel hafızamızı, bizim kültürel hafızamızı, bizim direniş hafızamızı kazanmamız ve korumamız anlamına geliyor. Hiç şüphem yok. Dep kendi tarihine, dep kendi mücadelesine, dep kendi geleceğine sahip çıkacak. 31 Mart bizim ilk adımımız. 31 Mart'tan sonra DEP'te bütün demokratik değerleri birlikte büyütmeye, birlikte inşa etmeye devam edeceğiz. Eksikliğiniz hiç olmasın, ayağımıza taş değmesin, emeğiniz var olsun, yolunuz yolunuz açık olsun değerli arkadaşlar.